Merhabalar arkadaşlar, hepiniz Gamzenin El Emeği YouTube kanalına hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz abone olup beğen butonuna basarak bana destek olabilirsiniz. Bugün sizlere görmüş olduğunuz bu güzel motifin yapılışını anlatacağım arkadaşlar. Çok gösterişli ve şık duran bir motif. Yapımı da oldukça basit. Tüm püf noktalarıyla sizlerle paylaşacağım bugün bu güzel motifimin yapılışını. Öncelikle motifimin pembe kısımlarını oluşturmak için, yani bu görmüş olduğunuz kısmı oluşturmak için ipimi iğneme taktım arkadaşlar. Şu şekilde parmağıma ipimi doluyorum. Buna sihirli halka deniyor arkadaşlar. Bu şekilde ipimi parmağıma doladıktan sonra şöyle alttan geçirerek iğnemi buraya bir tane düğüm atıyorum. Bir tane düğüm attım. Arkadaşlar parmağımdan çıkardım. Daha sonra şurada kalan iki kat ipimizin üzerine 3 tane minik zürafa yapıyorum. Burada 3 tane zürafamı yaptım arkadaşlar halkamın içine. Daha sonra şurada kalan kısa ipimi çekiyorum ve burayı sıkıştırıyorum. Daha sonra burada ilk yaptığım zürafanın içerisine bir tane düğüm atıyorum. Düğümümü attım arkadaşlar. Hemen ikinci zürafama batarak buraya bir zürafa oluşturuyorum. Zürafalarım ne çok küçük ne de çok büyük boyutlarda artık arkadaşlar. Hemen yandaki zürafama batıyorum. Yine buraya bir tane zürafa oluşturdum. Ve tekrar ilk zürafamın içine bir kez daha batıyorum.
Burada bu şekilde 3 tane yuva elde etmiş olduk arkadaşlar. 1, 2 ve 3. 3 tane yaprağımız bu yuvaların içerisine yapılacak. Daha sonra burada yaptığım son zürafanın başına tekrar dönüyorum. Ve yine burada 3 tane minik zürafa yapıyorum. Yaprağımıza 3 tane zürafa ile başlıyoruz arkadaşlar. 3 tane zürafamı yaptım. Ve burada ilk yapmış olduğum zürafaya tekrar dönüyorum. Burada ipimi uzatıyorum bu tarafa arkadaşlar. Şu şekilde ipimi başa aldım. İlk yaptığım zürafanın içine bir tane daha yapıyorum. Hemen yanındaki zürafaya battım. Üçüncü zürafama batıyorum. Bir tane daha yapıyorum. Bu son zürafamın içine bir tane daha zürafa yapıyorum arkadaşlar. Burada sayım artıyor. 3 ile başlamıştık. Burada toplamda 4 tane zürafamız oldu. Tekrar başa dönüyorum. Yine aynı zürafanın içerisine bir tane zürafa yapıyorum. Yandaki zürafama battım. Bir sonraki zürafama batıyorum. Ve hepsinin içine minik minik zürafalarımı yapıyorum. Ve son yaptığım zürafanın içerisine bir tane daha yaparak burada sayımı artırıyorum arkadaşlar. 1, 2, 3. sıradayım ve 5 tane zürafam oldu arkadaşlar. Burada 7 tane zürafamız olana kadar bu işlemi tekrar ediyoruz. Tekrar başa döndüm. Bir tane zürafa yaptım. Hemen yanındaki zürafamın içine batıyorum ve bir tane daha yapıyorum. Sırasıyla bütün zürafaların içine batarak zürafamızı yapıyoruz.
Son zürafama battım, bir tane daha yaptım. Ve yine son zürafanın içine bir tane daha yaparak burada sayımı artırıyorum. Burada toplamda 6 tane zürafam oldu arkadaşlar. Tekrar başa dönüyorum. Ve bu son artırmam olacak arkadaşlar. Zürafa sayım 7'ye ulaştığında artık eksiltmeye başlayacağım. Işıktan dolayı biraz parlıyor arkadaşlar. Net göremiyor olabilirsiniz. Burada 7 tane zürafamız olana kadar aynı işlemi tekrar ediyoruz. Bu şekilde artırmalı modelleri yaparken arkadaşlar ben küçük ince bir iğne kullanıyorum. Evet, 7 tane zürafam oldu. Tekrar başa dönüyorum. Ve artık şu baştaki zürafamın içine zürafa yapmıyorum. Hemen yanındaki zürafaya batarak zürafamı oluşturuyorum. Artık sayılarım eksilecek. Evet arkadaşlar, burada 6 tane zürafam kaldı. Tekrar başa dönüyorum ve bir tane zürafa kalana kadar kesmeye devam ediyorum.
Evet arkadaşlar, bu ucu bir tane zürafa kalana kadar kesiyoruz. Ben burayı tamamlayayım. Daha sonra kalan kısımları göstereyim. Burada görmüş olduğunuz gibi yapraklarımı tamamladım arkadaşlar. Bir tane kalana kadar kestim ve daha sonra ipimi oradan kopardım. Diğer yaprakları da tamamladım. Şimdi yaprağımızın kenarındaki krem rengi yeri göstereceğim arkadaşlar sizlere. Şuradaki krem rengi yerin nasıl yapıldığını anlatacağım arkadaşlar. Bu modele çarkıfelek deniliyor. Şimdi arkadaşlar burada motifimi başladığım, yani yaprağımı başladığım zürafanın içine şurada dipten bir tane düğüm atıyorum. Daha sonra buradaki ilk yaptığım zürafaya batarak buraya küçük bir zürafa oluşturuyorum. Bu yapmış olduğum zürafanın içine dönüp bir tane düğüm atıyorum. Ve buradaki zürafamın içine küçük bir pırpır yapıyorum. Bu şekilde arkadaşlar. Hemen bir sonraki zürafaya iniyorum. Burada aşağıya indiğiniz ipin çok gevşek olmamasına dikkat edin arkadaşlar. Yoksa ileriye doğru uzayıp gidecektir. Eşit ayarda olmayacaktır. Yine içine bir tane zürafa yaptım. Hemen bir sonraki zürafama iniyorum. Ve tekrar buraya bir tane pırpır yapıyorum. Bir sonraki zürafama batıyorum arkadaşlar. Buraya indim. Ve buradaki boşluğa bir tane düğüm atıyorum. Ve hemen içine bir tane pırpır yapıyorum. Sırasıyla tüm zürafalarımızın üzerine bunu yapıyoruz arkadaşlar.
Bu arada değişik sesler duyuyor olabilirsiniz. Kedim kendi başına oynamakla meşgul şu anda. Ondan geliyor sesler de. Kapıyı falan açmaya çalışıyor. Burada en son zürafamıza kadar bu işlemi yapıyoruz arkadaşlar. Oyanın yapımı da oldukça zevkli arkadaşlar. Çok güzel ilerliyor. Evet, bu uçtaki son zürafama batıyorum artık arkadaşlar. Buraya da battım. Ve son pırpırımı yapıyorum. İpimi iyice sıkıladıktan sonra buradaki fazlalık ipimi kesiyorum. Hemen şuradaki diptekini de kesiyorum arkadaşlar. Bu şekilde. Daha sonra modelimi çeviriyorum ve bu sol tarafa yine çarkıfeleklerimizi yapıyoruz. Şimdi damar kısmına geçelim arkadaşlar. Yani tamamlanmış hali de bu şekilde. Damarları yapalım. Daha sonra tomurcuklarımızı gösterelim arkadaşlar. Damarlar için ipimi taktım arkadaşlar. Şöyle modelimi tersine çeviriyorum. Burada şuradaki zürafama ipimi bir sabitleyeceğim. İpimi buraya sabitledim arkadaşlar. Burada şu en alttaki 3 zürafamız vardı. Bu ortadaki zürafadan iğnemi çıkarıyorum.
Buradan iğnemi ipimi çıkardım arkadaşlar. Şurada artırdığımız yere kadar olan kısımdan iğnemi tekrar arkaya geçiriyorum damarlar için. Ve yine bu 3 zürafanın ortasındaki zürafadan iğnemi çıkardım. Şu yukarıdaki boşluktan tekrar iğnemi geçiriyorum. Burada ipimi çok sıkmıyorum arkadaşlar. Yine bu ortadaki zürafaya döndüm. Ve burada artırma işlemine devam ettim. Kesmeye başladığım noktadan iğnemi geçiriyorum arkadaşlar. Bu şekilde yaprağın birinin damarını yapmış oldum. Ve hemen ikinci yaprağa geçmek için bir sonraki yaprağımın yine en alt 3 zürafadaki orta zürafadan ipimi çıkarıyorum. Burayı çok sıkmıyorum arkadaşlar. Çünkü toplanmaması gerekiyor. Aksi takdirde modeliniz kasacak, büzüşecektir. Yine buradan ipimi geçiriyorum. Yine başladığım noktaya döndüm. Buradan ipimi yine geçiriyorum. Tekrar başladığım noktaya dönüyorum. Şurada yine kesme işlemini bitirdiğim noktadan ipimi çıkarıyorum. Ve yine bir sonraki yaprağımın başlangıç noktasına dönüyorum. Damarlarını yapmak oldukça basit arkadaşlar. Sadece çok fazla sıkmamaya dikkat edin. Yoksa modelinizde bir toparlanma olacağı için kötü bir görüntü olacaktır. Ve artık son damarımı yapıyorum arkadaşlar. Burada artık ipimi de geriye aldım. Şu şekilde damarlarım tamamlanmış oldu. Ve tekrar arkaya geçiyorum arkadaşlar. Şu ortadaki başladığımız, yani şu göbekten iğnemi çıkarıyorum.
İğnemi çıkardım arkadaşlar burada. İpimi çok fazla çekmemeye çalışıyorum. Hemen şuradaki başladığım ipin fazlalık kısmını keseyim. Artık modelin düzünü döndürüyoruz arkadaşlar. Burada uygun gördüğünüz bir zürafanın içine bir tane düğüm atıyorsunuz. Pardon, düğüm atmıyorsunuz arkadaşlar. Oradan boş bir yerden iğnenizi ileriye doğru itiyorsunuz ama iğnenizi çıkarmayın. Bu şekilde kalsın. Artık tomurcuklarını yapacağız. Şurada iğnemin arkasındaki değil de bu boşta kalan ipimi şu şekilde aşağıdan yukarıya doğru iğneme doluyorum arkadaşlar. Yani buradaki önemli nokta iğnenin arkasında kalan ipi değil, boşta kalan ipimizi doluyoruz arkadaşlar. Bu işlemi böyle iğnem dolana kadar tekrar ediyorum. Öyle hafif iğnemi çıkardım arkadaşlar oradan. Şu yaptığım yeri aşağıya doğru sıvazlıyorum ve ipimi aşağıya indiriyorum. Biraz daha dolayacağım ipimi. Ve artık şöyle yavaş yavaş dolaştırmadan aşağıya doğru sıvazlıyorum ipimi ve iğnemden çıkartıyorum. Şu şekilde aşağıya doğru indiriyorum ve içinden bu ipimi çıkarıyorum. Bakın arkadaşlar, bu şekilde kıvrım kıvrım aşağıya doğru iniyor. Burayı böyle hafif sıkılıyorum.
Buradaki oluşan ipimizi şöyle kıvırarak buraya bir tomurcuk şekli veriyorum arkadaşlar. Daha sonra hemen şu ortasından batarak geriye doğru çıkıyorum. Bunu buraya sabitleyeceğim artık. Ve tekrar şuradan bir daha tutturacağım. Bu tomurcuğumu buraya sabitleyeceğim. Yani bu ortadaki tomurcuk sağlamlaşana kadar burayı dikeceğim arkadaşlar. Tomurcuğumuz oluştu arkadaşlar. Hemen arkasını çeviriyorum ve buraya bir düğüm atarak artık ipimi buraya sabitleyeceğim. Hemen arkasına bir tane düğüm attım. İpimi sabitledim. Şu motifimden kalan pembe ipimi de keseyim. Buradaki beyaz ipimi kesmiyorum arkadaşlar. Çünkü bunu namaz örtüsüne birleştirmek için kullanacağım. Evet arkadaşlar, hemen yeşil yapraklarına geçelim. Yeşil ipimi aldım arkadaşlar. Şöyle. Şurada artırmayı bıraktığım yerden iğnemi geçiriyorum. İpimi iğnemin üstüne alıyorum ve bir tane düğüm atıyorum arkadaşlar. Daha sonra bu ipim sağ tarafta kaldı. Üçüncü pırpıra batarak buraya bir yuva oluşturuyorum. Şu şekilde çok fazla sıkmıyorum arkadaşlar. Ve daha sonra burada tekrar geriye dönüyorum. Burada oluşan yuvanın içerisine 4 tane pırpır yapıyorum. Pırpırlarımız çok fazla büyük olmasın arkadaşlar. Ben kibar durması için şu şekilde küçük pırpırlar yapıyorum.
Bu kısımda pırpırların boyutlarını ayarlamak biraz zor oluyor arkadaşlar. Kimi büyük kimi küçük oluyor gibi oluyor. Ama üzerine yaptığınızda düzeliyor. Burada ilk pırpırıma dönüyorum ve bir tane düğüm atıyorum. İpimi karşı tarafa geçirdim arkadaşlar. İpimi atlattım. Ve burada pırpırımın içerisine bir tane pırpır yapıyorum. Hemen yanındaki pırpırıma batarak zürafamı yapıyorum. Hemen bir sonraki zürafama, pırpırıma batarak zürafamı oluşturdum. Ve burada tekrar başa dönüyorum. İpi atlattım buraya. Yine baştaki zürafamın içerisine bir tane pırpır yaptım. Tekrar aşağıya iniyorum ve bir zürafa yapıyorum. Hemen ikinci zürafamı yaptım arkadaşlar. Tekrar başa döndüm. Yine baştaki zürafamın içine pırpırımı yaptım. Şöyle artık son zürafamı yapıyorum. Zürafamın içine bir düğüm attım. Ve içine de bir tane pırpır yaparak burada yaprağımı tamamlıyorum arkadaşlar. Hemen fazlalık iplerimi de kesiyorum. Yaprağımız bu şekilde arkadaşlar. Hemen sizlere modelimizin bitmiş halinde göstereyim. Bir sonraki videomda da motifimizin yazmamıza, namaz örtüsüne nasıl birleştirildiğini göstereceğim arkadaşlar. Umarım güzel bir şekilde anlatabilmişimdir. Şekilde arkadaşlar. Yani gerçekten şahane görünüyor ve severek yaptım bunu da. Evet arkadaşlar, yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Kanalıma abone olmayı da unutmayın.